Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir dizi çekeceğim. Yani dizinin adı normal dizi. Dizinin adı normal dizi. Yani şey işte normal dizi, yani bu dizi çekeceğim. Böyle bu şey, yani diziyi beğenirseniz diğer kalanı da gelebilir isterseniz. Bu part 1 bu arada. O zaman başlayalım. Şuradan. Ay, yanlış yere girdim. Bir üst kata çık. What? Buraya gireyim. Buraya gireceğim. Bu arada arkadaşlar bu anne, bu da kız. Tamam, başlayalım. Şuradan geldi. Ay, gel bakalım kızım. Seni kontrol edecekler. Anne fare! Anne! Ay fare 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 fare, kaç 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 kaç. Merhaba doktor hanım. Merhaba. Size biraz şimdi birazdan bu yani şimdi beyefendinin sırası bitince size alacağım. Tamam o zaman. Tamam o zaman. Gel bakalım kızım, senin boyunu ölçelim. Anneciğim. Senin boyun şu kadar. Boyun ne kadar kısamış. Benimki ne kadar uzun. Benimki bu kadar. Birazcık daha uzun hatta. Tacımı çıkarayım. Al bakalım kızım tacımı. Bu kadar benim boyumdan. Oo, senin boyun uzunmuş. Tamam çıkabilirsiniz. Oh. Sıra sizde hanımefendi. Tamam. Gel bakalım kızım. Tamam, şu anlık iyi. Çok iyi değil mi? İyi, çok iyi değil. Yani çok iyi de olabilir. Ortası. Anladım. Tamam o zaman. Gelebilirsin. Gelebilirsin kızım. Oh, geldim. İçerisi çok korkunçtu. <laughs> Gerçekten mi? <laughs> Sana bir muayene yapacağız şimdi. Otur bakalım. Tamam. Şimdi şuradan öksür. <coughs> <coughs> Tamam, iyisin. Tam iyisin. O zaman çıkabilirsiniz. Tamam kızım, gel bakalım yatak. Odamıza gidelim. Ay arkadaşlar, daha fazla böyle dizi yani videoları gelmesi için like atabilirsiniz ve abone olabilirsiniz. O zaman devam edelim. Gel bakalım kızım. Odamız. Burası kaçıncı oda? 2B. Tamam, burası bizim odamız kızım. Tamam anneciğim. Gel bakalım birazcık uyu sen. Abi. Hemen uyudu ben. Ay, annem hala uyuyor. Ben birazcık meyve suyunu. Ah. Çat. Arkadaşlar bu arada şişe kırılır. Hayır olamaz. Şişe kırıldı. Anneme de söyleyemem. Bu sırada annesi uyanır. Ay ne oluyor kızım? Anne. Anne kızım ama şu cam şişeyi kırdım. Kızım nasıl kırmayı becerdin? Anne bardağıma doldururken şak diye kırıldı. Üf, tamam kızım ya. Tamam kızım. Sen burada dur, ben temizlikçiyi çağırayım. Tamam anne. Temizlikçi hanım, bizim odamızda bir cam kırıldı da onu gelip temizler misiniz? Tabii ki de ben gideyim. Ah, küçük kız sen mi kırdın? Evet. Tamam. Hemen toplayalım. Hı. Tamam, bunu çöpe atabiliriz. Tamam. Çok teşekkür ederim. Rica ederim. Böyle bir durum olursa bir daha beni çağırabilirsiniz. Tamamdır, iyi günler. İyi günler. Kızım tamam, bir daha kırma tamam mı? Beni uyandır. İstiyor musun şimdi? Evet. Tamam bakalım.
Al bakalım. Koyalım şuraya. Tamam. Merhaba. Ben bir doktordan haber aldım da bugün çıkabilir misiniz? Aa, gerçekten mi? Evet. Tamam. Tamam o zaman şimdi mi? Şimdi çıkabilir miyiz? Evet, hastaneden çıkabilirsiniz. Tamamdır. İyi günler. Gel bakalım kızım, çıkıyoruz. Tamam. Tamam anneciğim. İyi günler. İyi günler. Gel bakalım kızım. Kızım şimdi. Kızım şimdi nereye gidelim? Anne ya, üf, çok yoruldum. Çok mu yoruldun? Tamam, bir şeyler yaparız. Arkadaşlar bir dahaki bölümü belki yarın çekerim. Şimdi burada bitti. Diğer bölümü izlerseniz ve like falan alırsam çekeceğim. O zaman görüşürüz.